Merhabalar, bugün sizlerle ağız kokusu üzerine konuşmak istiyorum. Ağız kokusu hem kişiyi rahatsız eden hem de çevresindekileri rahatsız eden kötü koku problemidir. Ağız kokusu son zamanlarda pandemiden sonrasında da çok çok yaygınlaşmış ve hastalarımızın önemli şikayeti haline gelmiş bulunmakta. Öncelikle ağız kokusunun sebeplerine bakmamız lazım. Ağız kokusunun ağız içerisindeki problemler ve sistemik problemler sebebiyle oluşabilir ve bu problemlerin teşhisi ve tedavisi yapıldıktan sonra ağız kokusu problemi çözülebilir. Öncelikle yediğimiz yiyeceklerden sonra ağız kokusu normal kabul ediliyor. Yine sabah kalktığımızda ağız kokusu normal kabul edilebiliyor ve bunlar diş fırçalamayla geçen kokulardır. Fakat sürekli devam eden, hiç geçmeyen, fırçaladıktan sonra dahi devam eden ağız kokularında biz problemlerin çözümlerine odaklanmamız gerekiyor. Bu durumda öncelikli olarak ağız içerisinde diş eti problemleri, enfeksiyonları, diş çürükleri, yine ağız içerisindeki mantar enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları, sinüzit gibi problemler, mide problemleri, reflü gibi problemler, yine sistemik olarak karaciğer ve böbrek problemleri gibi birçok problem vardır. Ağız içerisindeki problemler öncelikle röntgen çekilmesiyle çürük varlığı ya da enfeksiyonların varlığı tespit edilir ve tedavileri yapılabilir. Onun sonrasında ağız içerisinde hijyen arttırılabilir. Günde 2 ya da 3 defa florürlü macunla dişlerimiz fırçalanır. Daha sonrasında diş ipleriyle dişlerin arası, her bir dişin arası diş ipiyle temizlenir. Daha sonrasında gargara yapılarak kalan kalıntılar temizlenir ve en sonunda dil kazıyıcılarıyla dilimizin üzerindeki bakteriler de temizlenebilir. Bu şekilde temizlendiği zaman hem ağız içerisindeki bakterilerin, koku yapıcı bakterilerin azaltılması hem de ağız kokusu minimum seviyeye indirilir. Bunun sonrasında sistemik problemler varlığında kan tahlilleri ve diğer tahlillerle, tetkiklerle hastalarımızın kokunun nereden kaynaklandığı tekrar araştırılır ve bununla göre tedavi yöntemleri yapılır.